Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Fethi abiyle gezintiye gittik. Fethi abiye güzel bir video çıkarttık. İnşallah onu izlemişsinizdir. Bundan önce gelir ya da benden sonra gelir bilmiyorum. Şimdi aşağıdan gittik normalde. Şimdi buradan yukarıdan ahıra ineceğiz. Biliyorsunuz benim köpekler de burada. Bir videoya başlangıç yapayım dedim. Değişik bir atmosfer oluşursa sizlere de yansıtmak için bakacağız bakalım, inşallah sıkıntı yaşamayız. Şimdi bugün Barut yine dayanamadı. Dalaştılar. Ama yine dediğim gibi Barut ne kadar dayak da yese erkekliği elden bırakmıyor dürzü.
Hiçbir zaman pes etmeyen bir köpek.
Hiçbir zaman ya pes etmeme değil de biraz daha bununkisi zır delilik ya. Hani
Ya yiyor, gene de devam ediyor.
evet, dayak yemişsin yani, ne bileyim en azından eyvallah de ya belli bir yerde.
Yok.
O da yok. Şunun uyuyuşuna bağlı.
Herkes ama hiç yok o köpekte.
Sen ne uyuyorsun burada lan dürzü? <laughs> Hem bizi bekliyor hem uyuyor arkadaşlar burada. <laughs> Vay zibidi vay. Vay zibidi vay.
Bunlara isim yazsınlar söyle.
Evet arkadaşlar, bu yavrularımıza birer isim alalım. Dediğim gibi nasip olursa zaman gelince bu yavrumuz dişi, kıllı. Benim kıllıyla bu yavrumuzu eşleyeceğiz arkadaşlar.
Bu da dişi.
İnşallah güzel.
Şu da dişi.
Benimki biraz daha koyu. Ha, şu bacak rengi var ya abi.
He.
Benimki o renkte. Daha efsane bir şey çıkacağına inanıyorum inşallah abi. Yine yan yana gelmişler arkadaşlar. Bak yani bakın şeyin, Barut'un hareketlerine bakın. Yani erkekliği de bırakmam ama ulan arkadaş ne yapacak acaba? Şuradan bir ayrılsam gibi. Bak bak bak, gördün mü? Ben resmen dilini çeviriyorum arkadaşlar. Hani Almanca'ya Türkçe'ye, İngilizce'ye Türkçe'ye çevirirler ya. Aynı onun gibi.
Ya. İsterse gitmesin. Ama bak ana hiç hırlamıyor.
Evet.
Hiç hırlamıyor.
Ya şimdi üstün köpek kolay kolay hırlamaz.
Öbürü hırlıyor. Hiç. Hiçbirine takmıyor.
Hatta onunla uğraşmak bile istemiyor. Çünkü yani ben ne diyorum, senin videoda da söyledim abi.
Böyle. Ana. Burada bir şey bunlar.
Hı?
Aha. Buraya mı geldi ne lan domuzlar? Vay! Tut! Vay! Aha. Kaçıyor lan.
Bizim köpekler de aşağıdan avlıyor.
Lan koşsana benim yanımdan, yürü ya, uyuz yürü. Ya şu uyuza bakın yani ya.
<laughs>
Ne var oğlum, bana ne geliyor, domuza koşsana.
Dürzü de.
Öbürü gitti, baksana nasıl gitti hemen.
Ta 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 Barut. Ta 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 ta.
Ya bu acayip köpek ya.
Ha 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 ha. Ha oğlum ha.
Öbürü gibi bu da.
Ha oğlum ha. Ha oğlum ha.
Hemen açtı domuz.
<laughs> Ulan Barut. Bak geri geliyor arkadaşlar bak. <laughs> Ulan arkadaş ya.
Geri geliyor ya, ben böyle bir köpek görmedim ya. Cüssesini yazık yani ya.
Kalınlığına, boyuna, posuna diyenin hesabı.
Öbürü gibi bu da dalsa gitse.
He.
Zaten isteseler de yakalayamazlar, hızlı koşuyor domuz.
Tabii canım ya, gene de gidecek.
Çok hızlı, çok. Çok aşırı hızlı.
<laughs>
Ha, onlar var mı? ÖDP'ye gitti şu tarafa.
O gider abi, gider o. Felaket hızlı koş. Hele yokuş yukarıya domuzu yakalamak bir müşkuliyet yani. Ses geldi buradan.
He.
İyi bir ses geldi hem de.
Vallahi domuz sesi geldi.
Dur bakayım, ben öne bir geçeyim abi.
Vallahi gırdak gibi ses geldi.
He. Resmen vuuu dedi yani, böyle iyi bir ses çıktı.
Vallahi burada bir yerde ala boşu boşuna şey yapmıyor. Neyse vallahi şuna ne güzel bize saldırır.
Hı?
Bize saldırır ha.
Domuz mu?
He. Azılı bu.
Evet evet.
Vallahi dikkat et ona.
Vallahi işte arkadaşlar kendimizi ne kadar risk atıyoruz. Düşünün. Bakın. Var olduğunu bile bile size video çıkarabilmek adına yürüyoruz.
Al bak yukarıda yukarıda yukarıda.
Bak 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 bak. Bak.
Yukarıda yukarıda. Tut lan oğlum, hadi bir boka yara ya, nasıl bir köpeksin sen ya.
<laughs> Lan Mete abi lan.
Ulan yani ya. Yürü. Yürü.
Oradan da güneş vuruyor arkadaş.
Dur. O şu arada domuz ya.
Hevra. Hevra.
Bak hala o nereye gidiyor? Hiç. Şeyle alakası yok.
<laughs>
Ya böyle bir köpek olamaz ya. Şu cüsseye bakın, yaptığı işe bakın.
Şimdi arkadaşlar şuralarda bayağı sıklık. O aralarda da olabilirler. Barut nereye gitti arkadaşlar?
Abi köpek korkuyor ya. Böyle bir şey olamaz yani ya.
Habire gidiyor. Gel gel.
Buyurun altına kapıya gidiyor ya.
<laughs> Aloş. Dürzü. Hani ama şeyde de dürzüde de tam bir kurt şeyi var biliyor musun? Böyle gösterisi.
Kurtlaması var.
Dur dur kişkileme de alanaya gider. Eniklerin gazıyla gene tutuşurlar.
Alır çarpar yere.
Bak gidiyor. <laughs>
Gidiyor kuyruğa. Kuyruğu alta kıstırdı gidiyor.
Evet arkadaşlar şu anda bizimkiler oradan ha, bozoyla karşı karşıya gelmiş.
Akıllı köpek.
Telin arkasındalar.
Hı, böyle iyi oldu.
He. Evet, tam bozonun oraya denk geldiler arkadaşlar. Arada tel var. Aha kral lan. Aha kral lan. Ha babasının oğlu lan. Ha babasının oğlu lan. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Tamam, gel. Gel. Kral duruşun yetiyor lan dürzü.
Ne oldu? Tek mi kaldı?
<laughs> Barut arada kaynayacaksın oğlum. Düzgün dur. <laughs>
Bak araya şey yapmıyor biliyor musun? Bak özellikle o diklendiği için ona bak. Bu şey yap.
He, aman oraya girme, oraya girme. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Bizim aslanlar da buradalar arkadaşlar. Tam üstlerindeyiz. Hançer. Fethi abi gel, hiç beklemeyek, şöyle yürüyek gel.
Lan yavruya bak lan, girdi de büyük itin yanına girdi ya la.
E?
Şuna oradan aşağıdan ona havlıyor.
Gel gel, onlara bir şey boz ellemez yavruyu, gel. <laughs> Haşila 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 haşila. Hop verin benim kızıma. E babuş. Aloş. Bizim arkadaşlarımız oğlum onlar lan. Yabancı değil.
Diş köpeğe saldırıyor mu bu?
Hı?
Diş köpeğe saldırıyor mu bu?
O dengesiz dişiye de dalıyor. Baba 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 bir de artist de baba yavrum oğlan. <laughs> Yolu kazını. Gel tamam gel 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 gel. Gel. Vay dürzüler vay. Vay dürzüler vay. <laughs>
Aa bak burada da badem çok.
Evet evet arkadaşlar, mükemmel bademler var. Bakın bunlar tüm badem.
Ağaçla dolu. Bir kişi hiç yüzüne bile bakmıyor.
Evet, hatta senin bahçedekiler bunlardan büyük abi.
Ha.
Bunlar biraz daha ufak.
Bunlar da iyi lan.
He, şöyle gösterelim. Geçen canlı yayında gösterdim de. Çok güzel.
Oo.
Tamam. Tamam tamam. Ha, Barut, Barut. Akıllı ol, akıllı ol, gel.
Bak. Senin dibine gelince ona artistlik yapar bak. <laughs> Nereye kokaldıysa bak dürzü. Gidiyor.
Aha.
Şimdi
Allah istese bu telden geçer.
geçer canım, geçmiyor. Hepsi geçer de.
Geçer ama hiç tenezzül bile etmiyor hiç.
Ya şimdi
Saldırmadı da bak, fark ettin mi? Hiç o hırlamadı bile onlara.
<laughs> evet. Şimdi kalabalık ya orası biraz da.
Takmadı.
O yüzden de tedbirli.
Ya ama öbürü şey yapıyor, havlıyor bak.
O dengesiz, ona bakma. O dengesiz.
Ya, lüzumsuz yere havlıyor.
Arkadaşlar aha bakın bahçenin içindeki şeyleri bir göstereyim size. Neydi abi?
Ha, badem badem.
Badem badem.
Bunlar iri.
Abi muhteşem. Vallahi bir dat var, bir dat var öyle böyle daha.
Böyle iyi. Allah da iyi.
Vallahi.
Dolu bak hele. Toplayabildiğin kadar. Şuraya çıkacağını. Torbayı dolduracaksın. Şuraya oturacaksın.
Sallasan tüm dokunmuş baksana abi.
Ha.
Vallahi. Şimdi bir badem kıralım arkadaşlar. Şöylece bir göstereyim. Harika bir şey ya. Böyle bir tat yok arkadaşlar. Tam doğal haliyle. Vay yavrum vay.
Doğal.
Şunun güzelliğine bak. Evet arkadaşlar, benim videom da burada sonlansın. Güzel bir videoyla inşallah tekrardan karşınızda olacağız. Dediğim gibi kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Birbirimizi idare edelim yani arkadaşlar kısacası. Allah'a emanet olun, görüşürüz.